Yani inşaat mühendisliği mesleği neye çöküyor? Bunu hadi gelin birlikte inceleyelim. Bakın size Yapı Denetim Sistemi'nin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı sisteminden mesela benim bulunduğum ilde Kahramanmaraş'ta kaç tane devam eden aktif iş var, buna bakacağız. Mesela burada aktif altı bin üç yüz seksen üç adet aktif iş varmış. Şu an Kahramanmaraş'ın il sınırları içerisinde. Bizim mesela bu kadar inşaatımız varsa bu demek oluyor ki her inşaatta resmi olarak bir kişi imza atacak. Bir inşaat mühendisi, mimar veya şantiye şefi yetkilisi birisi imza atacak. Bakın altı bin üç yüz seksen üç tane var. Biz ne yapacağız? Gidip mesela bakalım bulunduğum ildeki e, Sütçü İmam Üniversitesi'nde inşaat mühendisi olarak bakın YÖKATLAS'ın kendi sitesi. Bakın e, Mühendislik Mimarlık Fakültesi İnşaat Mühendisliği iki bin yirmi bir. Yani bu kaç yıl? iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında kaç kişiyi mezun etmiş? Yaklaşık olarak yetmiş bir kişiyi mezun etmiş bu sistem iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında. Yani demek oluyor ki yani her yıl ortalama yetmiş bir kişi mezun ederse bu Sütçü İmam Üniversitesi. Mesela on yıl önce mezun olan kişi de gelip buna imza atabiliyor. Niye? Çünkü daha yirmi iki yaşında mezun olmuş. Yani on yıl daha çalışsan olur, otuz iki yaşında olur. Ve daha bu kırk yaşında çalışanlar da var. Biz mesela bunu on yıldan hesaplayalım. on yılda yetmiş bir tane bizim, e, inşaat mühendisimiz mezun olmuş her yıl. Yani yedi yüz on tane imza atacak bizim inşaat mühendisimiz var. Bu yedi yüz on tane inşaat mühendisimiz bizim beş tane imza atma hakkına sahip. Bakın yedi yüz on tane inşaat mühendisimiz çarpı beş tane imza atma hakkına sahip. Yani bizim üç bin beş yüz tane imza atma hakkına sahip imzamız var Kahramanmaraş ilinde. Daha, e, bunun inşaat teknikeri de var, mimarı da var. Tamam, hadi inşaat teknikerini de hesaplayalım. Hmm. Mesela bunu mimar da hesaplarsak yaklaşık olarak üç bin beş yüz tane de mimar desek bizim yaklaşık yani yedi bin tane imzamız çıkacak ve buradaki bakın altı bin üç yüz, yedi bin tane çıktı. Yani yine açık var. Demek oluyor ki bu yedi bin tane imzalık yer boş kaldı. Ne oldu? Demek ki bu mezun olan insanlar iş bulamayacak. Ve biz bunu on yıl üzerinden hesapladık. Yani bir mühendis, o mimar ortalama yirmi yıl, otuz yıl çalışabiliyor piyasada. E yirmi yıl çalışırsa bu kontenjanın hepsi zaten tek başına bakın bizim ortalama yetmiş bir tane mezun vermiş. yetmiş bir kişi mezun vermiş. Biz hesap makinemizden yetmiş bir tane mühendisimiz her yıl mezun. Ortalama yirmi yılda bunlar mezun olsa ne olur? bin dört yüz yirmi tane mühendisimiz var piyasada şu anda. Bunun çarpı beş tane hakları var desek yedi bin yüz tane imza hakkı var. Yani bu imza atılacak yerlerin hepsi inşaat mühendisine verilse bile bakın karşılamıyor. Yine açıkta kalan inşaat mühendisi var. Bakın nerede? altı bin üç yüz tane, yedi bin yüz tane sadece yirmi yılda inşaat mühendisi çıktı. Yani bu bence çok kötü bir durum. Ve bunun üzerine bakın resmi gazetede ne yayınlamışız biz. Resmi gazetenin bakın kendi sitesi, resmi sitesi gov nokta tr. Bakın burada şantiye şefine mimar olabilir, inşaat mühendisi olabilir, makine mühendisi olabilir veya elektrik mühendisi olabilir diyor. Yani bu ya bence iğrenç ya. Ya tamam mimar, hadi anladım. Mimar bunları tasarlayan kişi. Tamam, kabasını inşaat mühendisi yapar veya yapı denetim üstlenir. İnce işlerinde mimar bildiği için sonuna kadar götürür. İnşaat mühendisi ya bunun betonu nasıl olacak? Bakın makine mühendisiyle elektrik mühendisi niye burada onu hiç bilmiyorum. Bakın biz Word'den göstereceğim. Biz ne ana bilim dallarımız nedir? İnşaat mühendisliğinin bakın yapı ana bilim dalı. Bizim burada çeliğimiz var, betonumuz var. E, konut yapılırkenki her işimiz var. Bu e, yapı ile ilgili olan her şey bu yapı ana bilim dalında var. Daha sonra hidrolik. Bizim bu suyla ilgili olan barajlarımız, yağmur sularımız, e, sulama kanallarımız hepsi bu hidroliğin içerisinde, yeraltı sularımız. Hidrolik anabilim dalı içerisinde. Biz bunlar eğitimimiz süresince görüyoruz. Mekanik anabilim dalı. Bizim arka plandaki formüllerin, teorilerin çıkarılışı burada oluyor. Mekanik anabilim dalında yapı işletmesi bir yapının sadece yapıldıktan, yapılana kadar değil, yapıldıktan sonra da işletmesi de bizim yapı işletmesi anabilim dalımız var. Burada görülüyor. Burada ulaştırma anabilim dalımız var. Yollarımız, raylarımız, tünellerimiz hepsi ulaştırma anabilim dalı altında. Geoteknik, zeminle ilgili her şey bu ulaştırma. E, geotekniğin altında. Bizim zeminimiz ne kadar yük taşır, nasıl özelliğe sahip, e, hepsini tek tek inceliyoruz. Eğer kötüyse iyileştirme yöntemine gidiyoruz. Biz bunların hepsini okulda birebir görüyoruz. Bunlar yetmediyse de bunlarda uzmanlaşabiliriz. Yüksek lisansımızı, doktoramızı belli konular üzerine yapabiliriz. Bakın yapı malzemesi bizim kullanılan betonumuz, donatımız, çeliğimiz veya farklı malzemelerimiz, ahşabımız burada yapı malzemesi ana bilim dalı, ana bilim dalında inceleniyor, geliştiriliyor. Ya bakın biz inşaat mühendisi olarak bu tren raylarını veya yüksek hızlı tren raylarının hepsini biz yapıyoruz. Biz bunların hesabını, kitabını hepsini yapıp buradaki buradaki yapılan E, metal parçası ne kadar kuvvete dayanacak, ne kadar burkulmaya e, dayanacak, buradaki somunlar, bulonlar, buradaki levha ne kadar kuvvete dayanacak, bunun altına yaptığımız beton ne kadar kuvvete dayanacak, bu sistemin altına yaptığımız ayaklar ne kadar kuvvet taşıyacak, bu ayaklar hangi zemine oturunca ne kadar kuvvet taşıyacak, kaç yıl dayanacak, ne kadar yağmur aldığında sistem çalışmaya devam edecek, ne kadar yer sallantısı olduğunda, deprem olduğunda sistem çalışmaya devam edecek. Hepsinin tek tek hesabını biz yapıyoruz. Ya bakın konutlarımızda bu dışarıdan görmüşsünüzdür. Kolonlarımızı, kirişlerimizi, döşemelerimizi, bu kalıplarımız çakılmış devam ediyor. Bunların hepsinin tek tek hesabını biz yapıyoruz. Okulda gördük, betonarme dersi gördük. Bu bina zeminde ne kadar yer taşıyacak, zemin mekaniğinde gördük. Ya beton hangi kıvamda olacak, içerisinde hangi maddeler olacak tek tek gördük. Ama gel gör ki bu şantiye şefliğine bizim elektrik ve makine mühendisliği imza atıyor. Niye imza atıyor? Bu bence çok saçma bir şey. Yani makine mühendisi anlamaz ki inşaattan. O asansör projesini çizer, tesisatını çizer, biter. Elektrik mühendisi elektrikle ilgili bütün kabloları onlar ayarlar. E bu insan betondan, kolondan anlamaz ki. Ya bunun yapacağı iş bellidir. Biz o kadar eğitim alalım. Bizim hakkımız gitsin, gelsin başkası imza atsın. Zaten bizim yerimiz yokken bir de gelip başka mühendislere imza hakkı verirsek bizim yani yani çalışacak alanımız kalmıyor. Niye bu alanımıza ses çıkarmıyoruz? Bakın biz geoteknik mühendisliğinde, inşaat mühendisliğinin alt dalında bak bakın bu zeminimizi ne kadar teste, bakın her tarafını teste tabi tutuyoruz. Biz ne kadar kuvvet taşır, kayma mukavemeti ne kadar, oturma ne kadar yapar, yağmur suyu aldığı zaman veya su aldığı zaman ne kadar şişme yapar veya yapacağımız bina için yeterli dayanımı göstermiyorsa bu zemini iyileştiriyoruz yöntemlerimizle. Yani bu kadar şey biz görürken bakın kıyı ve liman yapılarını biz burada gördüğünüz gibi burası bir e, yük limanı, konteynerların olduğu, gemilere yüklenip gittiği yer. Bakın burada bir e, kıyı limanı var. Bakın e, buralarda e, sahil var. Bu sahilin toprak aşınmasının hepsini, buradan gelecek dalga ne kadar gelecek ki bakın buradaki sahilde insanlar rahatça yüzebilsin, oturabilsin. Bunların hepsini biz hesaplıyoruz. Bakın yetmemiş, etrafını çevirmişiz. Niye? Buraları çevirmişiz. Buradaki dalga gelip de gemilerin dengesini bozup e, burada yükleme yaparken gemilerin dengesi bozulmasın diye etrafını sarmışız, çevirmişiz. Bunları yapan biziz. Tünelleri ulaştırmayı yapanlar biziz. Bu yolu yapan biziz, hesabını, kitabını. Araba ne kadar araba geçerse, ne kadar kuvvetli olursa, viraja hangi hızla döndüğü zaman ne kadar bir e, buradaki yük, yükler ne kadar oluyor. Biz mesela bunlar, bakın viraj dönerken aracımız mesela böyle gitmeye çalışsın. Ne olacak? Tekeri buraya doğru gitmeye çalışacak. Bizim asfaltımız da bu yönde buna kuvvet uygulayacak. Mesela bu savrulma kuvvetinin hepsini biz hesaplıyoruz.
Daha sonra yine bu raylarımız. Bakın bu baraj. Burada ne kadar su yağacak da bu havzadan gelen su burayı dolduracak. Biz bundan sulama suyu olarak kullanacağız. Elektrik üreteceğiz. Taşkınları önleyeceğiz biz, biz bu barajla. Bakın bu havzanın hepsinin biz ne kadar yağış getireceğini hesaplayıp bu barajın tasarımını ona göre yapıyoruz. Bakın bu yolu biz hesabını kitabını yapıyoruz. Bakın bu evde kullandığımız atık sularımız, pis sularımız, lavabodan akan, musluktan akan sular kullandıktan sonra bu kanalizasyon sistemleriyle gidip yer altından geçip e, temizlenmeye gidiyor. Bunların hepsini biz yaparken yani bakın yetmiş bir kişi mezun etmiş. E biz ne olacak? Biz bu insanlara, inşaat mühendislerine yolunu açmayıp gidip makine mühendisi, elektrik mühendisine de imza attırdığımız zaman ne olacak? Piyasada inşaat mühendisleri iş bulamayacak. Ve lanet olsun böyle mesleğe deyip mesleği bırakıp yurt dışına gitmeye çalışacak. Veya başka mesleklerde çalışacaklar. Öyle olunca ne olacak? Bizim ülkemizin inşaat mühendisimiz gitti, sistemden çıktı, yarısı çıktı. E biz ne oldu? İnşaat teknolojilerini geliştiremez olduk. Uygulanabilirliğini yapamaz olduk. Bizim makine ve elektrik mühendisimiz ne anlayacak binadan? Deprem olunca sonra sonra bir hata yapılsa e, bizim binalarımız yıkıldı, yeterince denetim yok. Eğitimli insanlarımız ne yapıyor? Eğitimli insanlarımıza yer bırakmadık ki. Niye bizim inşaat mühendisimiz denetlemezken başkası denetliyor? Niye elektrik ve makine mühendisimiz denetliyor? Bu insanlar bundan anlamaz. Bu insanların uzmanlık alanları başka. Ne oldu? Ülkedeki elektrik ve makine mühendislerini de buraya kaydırdık. E ne oldu? Elektrik sistemi de geliştiren insanları buraya kaydırdığımız için alan dışı çalışıyor. Ne oldu? Bu insan burada çok fazla bir yetkinliği yok. Zamanını buraya harcayacak. E ne oldu? Kendi elektrik alanındaki geliştireceği işleri geliştiremeyecek. Oradan da zarar olacak ülke. E, makineciyi de buraya getirdik. Kaydırdık. Buraya imza attı. Artık buradan maaş alıyor. E ne oldu? Makine alanında da bizim nitelikli insanı inşaat alanına kaydırdık. İnşaattan ne anlasın bu adam? Bu insan ne anlasın? E ne oldu? Makinede de mühendis kaybımız var. İnşaatta da var. Elektrikte de var. Ne oldu? Üç koldan birden zarar gördü. Sistem bence çok zarar görüyor. Bakın YökAtlas'ın kendi sitesinden orijinal bizim sitemizden YökAtlas'ta bakın inşaat mühendisliğine bakın. Bizim Boğaziçi en iyi üniversitelerden bir tanesi. Türkiye olarak inşaat mühendisi. İstanbul Teknik, ODTÜ, Boğaziçi bunlar ilk üçteki üniversiteler. Bakın yeşil olan iki bin on dokuz bizim açık mor, mora benzeyen rengimiz de iki bin yirmi bir. Bakın on altı bininci sıradakini alırken iki bin on dokuzda ta yirmi iki bine kadar gerilemiş Boğaziçi. Yani ilk beş bin, on bin de artık tercih eden yok. Çünkü biz insanların hakkını koruyamıyoruz, mezun olanların.
Bakın daha sonra İstanbul Teknik'i göstereceğim. İstanbul Teknik yirmi yedi binle alırken kırk beş bine kadar gerilemiş. Yani bu ne demek oluyor? Bizim ders çalışan insanımız inşaat mühendisliğine yatkınken başka alanlara kayıyor. Başka alanlara gidiyor. Buna ilgisi varken biliyor ki mezun olunca yani kendine yer kalmayacak ve her gün bu makine mühendisi, elektrik mühendisi sayısı artıp bizim inşaat mühendisliğinin alanını giderek daha da daraltıyor. Bakın şunlara bakın. Alt tarafa doğru inince yine iyi üniversiteler de çok inmemiş. Alt tarafa doğru inince mesela bakın Yıldız Teknik Üniversitesi. Ya bu köklü üniversitede ta yüz üç bine kadar geriler mi ya? Yani başka hangi üniversite var tanıdık? Başka ne var ne var? Mesela benim bulunduğum üniversitede onu göstereceğim. Ben iki bin on yedi yılında giriş yaptım Çukurova Üniversitesi'ne. Bakın burada Çukurova Üniversitesi, bakın burası ikinci öğretim. Bak dolmadı. Dolmadı. Ya niye dolmadı? Bakın şuna bakın ya. İkinci öğretimine altı kişi yerleşmiş. altı kişi. Benim zamanımda fulldü bu bölüm. seksen kişi de ikinci öğretime gelirdi. Niye insanlar gelmiyor? Bakın iki bin on dokuzda yetmiş bir kişi, kırk yedi kişi iki bin yirmide, iki bin yirmi birde altı kişi. Ya kimse almıyor artık. Gitmiyor. Niye gitsin ki abi? Adam gidince, insan oraya gidince çıkınca mesleğini yapamayacak. Çünkü alanını biz başka kişilere verdik. Çıkınca iş yapamayacak. Ya şuna bakın, bence iğrenç ya. Burada normal öğretimi de vardı Çukurova'nın. Bakalım bakalım. Bak Çukurova'nın normal. Ben buna gitmiştim. Şuna bakın. Ben gittiğim zaman buraya altmış beş binle yerleşmiştim. Buna bakın. iki yüz yirmi dokuz bin. Ya geçen yıl ne yapmış? iki yüz doksan dört bin. Yani üç yüz bin barajı var ya mühendisliklerin. Sen barajı geç. Bir tane iki tane soru fazla yap. Yazdığın zaman direkt geliyor. Böyle saçma iş olur mu? Sen inşaat mühendisi olacaksın. Bir sürü hesap kitap yapacaksın. Biz inşaat mühendisliğinin niteliğini düşürürsek, buradaki insanlara, buradaki inşaat mühendisi olan veya inşaat veya mimarlar da olur. Biz buradaki insanların kontenjanını gidip başkasına verirsek şantiye şefliklerini. Ya bu bence resmi gazetede yayınlanan şeyin düzeltilmesi gerekiyor. Tamam, mimar ve inşaat mühendisi olur. Bence yani mimarlar bile bu kaba inşaattan anlamayacak. Biz bu nitelikli yapıları biz anlıyoruz. Biz bu betonunu, donatısını biz anlıyoruz. Bu hesabını kitabını biz yapıyoruz. Donatısını, betonunu biz yapalım. Geri kalan ince işleri mimar yapsın. Yani buna daha iyi, daha güncel, daha medeni bir güncelleme gelmesi gerek. Bence yetkililerin bunu el atması gerekiyor ve biz sesimizi çıkarmadıkça bu düzen böyle gidecek. Bizim hakkımız gidecek. Biz inşaat mühendisleri olarak buna ses çıkarmamız gerekiyor. Yani burada resmi gazetede buradaki makine ve elektrik mühendisinin olmaması gerekiyor.
Ya baksanıza normal. Yani ben bir yıllık mezun bir mühendis olarak yani piyasayı da gördüm az çok. Yani alan gittikçe daralmış. Yani gidip de bizim beş tane hakkımız var imza atmak için. Bence beş tane bile çok. üç tane indirilsin. Yani adam ne yapıyor? İmza at kardeşim sen git diyor. Resmiyet böyle çalışıyor. Bu sefer işin başında hiç bilmeyenler oluyor. Müteahhit diyor ki sen dök kardeşim betonunu. Yani duvarını ör git. Demirini bağla. E sen bu insanlara bu denetimsizlikle bırakırsan bu inşaatı daha sonra yarın bir gün deprem olduğunda ne olacak? Binaların yıkılacak. Bir sürü insan ölecek. Daha sonra demeyle ah, ah efendim vah efendim bizim binalarımız yıkıldı. Niye bizim denetimimiz yok? Niye biz doğru düzgün bu işi nitelikli insanlara vermedik? Biz madem yetiştirdik bu insanlara, kendi vergimizle yetişti madem bu insanlar, hocasına parasını verdik, okuluna, binasına, yemeğine, yoluna, her şeyini parasını verdik, yurduna kadar. E, biz bu yetiştirdiğimiz insanlara yeterli alanı vermediğimiz için, rahat rahat inşaat mühendisleri burada çalışmadığı için ne olacak? İnşaat mühendisin senin gidecek. Yani bunlarla ilgilenmediği için doğru düzgün bir yapı çıkmayacak ortaya. Bence bunun düzeltilmesi gerekiyor. Hiç adil bir durum olduğunu düşünmüyorum. Yani bu durumu bence CİMER'e de yazacağım. Bugün öğrendim ve bence çok iğrenç bir durum ya. Şok geçirdim resmen. Ben de diyordum bu se- bunun sebebi ne? Biz inşaat mühendisi olarak niye bu kadar piyasada dar bir alanda çalışıyoruz? Bence çok saçma. Buymuş nedeni. Buna bizim bakan bakanlığa yazı yazmamız gerekiyor. Meclise söylememiz gerekiyor. Bizim yazı yazmamız, dilekçe yazmamız gerekiyor bunların düzeltilmesi için. Biz dilekçe yazmazsak, inşaat mühendisi olarak bunlara sahip çıkmazsak bizim hakkımız daha çok yenecek belli ki. Bence biz hakkımızı arayıp niteliğimizin olduğu alanda çalışıp kendi işimizi böyle yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Böyle yorumlarda da ifadelerini bırakabilirsin, düşüncelerini. Beni dinlediğin için teşekkür ederim.